Crazy Gamers TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Outlast yeni serimiz olacak. Şöyle bir ben baktım Türkçe yama falan oldum diye şöyle alt yazısına girdim Türkçe. Ben niye bağırarak konuşuyorum? Kulaklığın sesi çoktu ya, kıstım şimdi. Türkçe altyazı, grafiği falan yaptım bunu. Çok yüksek yapmadım. Belki ısınır falan bilgisayar, donar oyun hafiften. Yani video çektim de şeyde oluyor ya, donuyor ya bazen yeni oyunda. Zor kabus dedik. Normal bana göre değil yani, zor oynarım. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Adın Miles Upshur. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Massive Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Massive Dağı'nın dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Hadi başlasın. Hadi başlasın korku falan, hadi. Önceki oyun dedim yani, Mafya 2 oynadıydım ya ben önce. Onda falan donma falan oluyor.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Bende olmuyor ama video çektiğim alette oluyormuş. Baktım bir, ben de inceledim videoyu.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Oyun başlamadan bir su için bari de bir.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Okuyorum ben altyazıyı, siz de okuyun. Aha, sinyal mi gitti lan? Ne oldu? Radyoya ne oldu? Hadi başla. Salazar falan yazıyordu ya. Sadece oraya kadar bir dinledim, sonra kapattıydım oyunu. Türkçe altyazı yama yani çalıştı mı diye. Bazılarında çalışmıyormuş ya Türkçe yama, ondan denedim çıktım. Ha, okuyalım. Şunları okumuyorum. Okumayayım. Bunlar biraz gereksiz. Beni tanımıyorsun. Lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tesislerinde 2 hafta yazdığım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmelerindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda, siktiğimin herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Anladım. Saat kaç bakayım hele bir. Tamam, 24 geçiyor. 3 dakika falan olmuştur video, iyi.
Bazı videolar bir saat sürüyor ya bakmadan. 50 dakika olmuştur, 40 dakika olmuştur diyorum. Bir saat olmuş video. Hadi in arabadan in. Ha, gideceğiz yani hava hastanesine. Geri dönemiyorum ya. Ne? Tabada basınca bu. J. Ha, tamam. Tamam tamam. Sağ tıka basınca bu oluyor. Hangi tuş feneri açıyordu? Fener açma var bunda. Şöyle. Aa, F'ymiş. Şöyle. Ananı. Gitti fener. Ne yaptın? Pili mi attın? Allah belanı versin. Bir pil vardı zaten. Şöyle her tuşa bir bastım zaten gitti. Allah Allah. Ne oldu bu ne? Not mu? Ha, not. Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Massive Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında 2009 yılında Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geriden aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtları gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son adımını atmış olabilir. Hadi başlasın. Nereye gideceğiz? Ön kapıdan ben bir girmeye çalışayım. Hadi girelim. Aç. Açılmaz. Normal. Şuna falan basılıyor, yok. Köpek falan gelmez değil mi? Avlama falan sesi geliyor. Uluma sesi. Şuradan oradan girilmez. Bak şurada şey var. Şu. Buradan bir atlı geçti. Hadi gidelim. Bu arabalar mı sinyal kesici sence? Sinyal kesici gibi önü. Bak hele. O ne? Sinyal kesici herhalde. Bilmiyorum da. Şuraya bakalım bir de. Koşmasam mı acaba? Bunu kim yaptı? Hırsız falan mı geldi eşyaları çalmak için? Yatak şeylerini falan. Of of of. Abo. İçeri girsek mi? İçerisi mi güvenli, dışarısı mı güvenli hiç şu an bilmiyorum. Köpek falan var ya, ısırır mısırır. Buradan girilmez doğal olarak. Şurada merdiven var. Oradan gideceğiz büyük bir ihtimal. Fare.
Şu ayarlardan baktım tuşların nasıl olacağını. Önce ben bir R'yi unuttum yaşka bastım, pil gitti. Ne oluyor lan, o ses ne? Böyle ses efekti mi verecek bir de oyun? Üf. Oha ama bu ne ya? Oo iyi, ayağımız falan gözüküyor. Bazı oyunlarda gözükmüyor ayağımız falan. Allah gitti. Gitti gitti gitti. Üf. Açtım, ne oldu? Aç ya aç. Pili de yiyor yani, bak nasıl yedi hemen. Buradan gideceğiz herhalde. O ne lan? O ne lan? Tövbe yarabbi, o ne ya? Böyle ses kim yaptı? İnsan mı yaptı onu? Bu evde biri mi var? Ev diyorum. Şeyde, akıl hastanesinde. Abo kan var. Ayvayı yedik şu anda o zaman. Bakın buralarda bir şey var mı? O ne? Pil mi? Al. Bir daha R'ye falan basmam ya. Vallahi basmam. Gitti pil ya. Çöpe attım şu an. Yani çöpe atsam bu kadar üzülmem. Aha not. Dergi. Dergi diyorum. Dokümanmış, al. Şunları ben okuyayım içimden. Siz sonra şunu okuyayım. Ya da bunu okuyayım direkt. Terapi durumu. Hasta kendi kendine yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddia etti. Görülmemiş ölçekli morfojenik motor aktivitesi gözlendi. 4 evre hormon programına devam ettirildi. Teşhis spirometri hiçbir bronşiyal birikim tespit etmedi. Hematokrit santrifüj ayrılmış enterositlerde başarısız oldu. Son derece endişe verici. MR ritimsiz ren. Lan ne bunlar, Allah Allah, ne kısaltma yapıyorsun, yazın işte buraya. Döngüsü olduğunu saptadı. Nrem vakasında dengesizlikler. Görüşme notları. Billy annesine Murkoff'a ve akıl hastanesine karşı olan dava durumunu sordu. Bu da güvenlikteki felaket ihlali ortaya koyuyor. Billy'nin Doktor Trager adında kanda gezen rüyaları gerçeğini bildiğine yönelik bir iddiası var. Not: şirket kayıtlarında sadece tek Trager ismi var. O da MRD'nin yöneticisi olan Richard Trager. Tüm hasta bakıcıları ve güvenlik personeli sorgulanmalı ve kayıt güvenliği geliştirilip analitik biyometri sistemleri geliştirilmeli. Murkoff Psikiyatrik Sistemleri Walrider Projesi Monte Massive Corporation. Nereye gideceğim? Ha, buradan geldiydim ben gidelim. Allah Allah.
Boş verek. Abo. Tüylerim diken diken şu an. Kapıyı kapa ya. Kapıyı kapa. Geç değil bence. Biz geri gidelim bence. Buradan mı? Buradan bir şey yok. Gidelim. Tamam, ışığı açmaya gerek yok. Lan. Bak deli deli işte. Üf. Terk edilmiş akıl hastanesinde şöyle kanlar var. Böyle deliler de yaşıyor. Hiç hayra alamet. O kim? Biri geçti. Gördüm oradan biri geçti. Bir siyahlık gibi bir şey gördüm oradan. Kimdi lan o? Aç. Allah senin belanı versin. Kapa kapa. O ne lan? O ne? Nereden düştün lan sen? Kafası yok adamın. Abo. Oo. Hiç iyi bir yere gelmedik biz. Oy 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 oy. Of, aa kafa var. Abo. Lan. Ne diyorsun?
They killed us. They got out.
Ölmemiş.
The variants.
Nereye soktular onu? Abo.
You can't fight them.
Şeyinden mi soktular?
You have to hide. Can unlock the main doors from security.
Nereden? Not geldi, dur. Not okuyayım. İçerideyim, her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler. Kelleler barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Murkoff bilim adamları tavanda asılı rozetlerinde Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir hayırsever derneğe sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlara yine oynuyorlar. Deli insanlarla dolu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir şişin üzerinde oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi ve sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Ben de çok sevinirdim. Üf. Anam!
You have to get the fuck out of this terrible place.
Yemin et. Sen ne içtin de buraya geldin Allah aşkına? Yanına silah milah alaydın. Silah da yok oyunda değil mi? Üf. O kim? Ayı. Ayı var orada bak, ayı. Bu oyun genelde oyunlarda ayı ve böyle iri yarılı bir şey oldu mu genelde öldürüyorlar ya da bir şey yapıyorlar. Buradan gidiş var mı? Kol mu bacak mı o? El.
Kol işte. Gidelim. Buraya girmem ben. Hiçbir şekilde girmem. Bura kapalı. Aa, aradan gidelim hadi Allah aşkına. Koş koş koş, orada kapı açık. Lan! Ne, hangi ara geldin sen? Sen hangi ara geldin? Ne yapıyorsun? Allah belanı versin. Öldük mü? Öldük mü lan? O ses de ne?
And who are you, then?
Niye sordun lan? Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Beni boş ver. Sen kimsin? Ne yapacaksın adamı?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Tövbe yarabbi, ne diyorsun?
Guard your life, son.
Ne içtiysen bana da ver ya Allah'ım.
You have a calling.
Millet deli ya, siz bize akıllı ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına yani? Aşağı atıldık. Ne yaptın? Kameramı mı aldın benim? Kameramı aldıysa kötü yani. Kameram bende mi? Bakayım hele bir. Hah iyi. Kamera bende olsun. Kendimi hiç güvende hissedemem şu anda. Ne? Adam. Aha. Döküman. Haciz hakkı Monte Massive Psikiyatri Merkezi, Murkoff Psikiyatrik Sistemleri, Monte Massive Kir Bölgesi, Kir Yolu 112. Beyannameler Murkoff Bunu okumuyorum. Şunları da. Şimdi tamam. Azıcık okudum. Bu vesileyle MSG'nin tüm testlerine giriş izni verilmeli ve bütün erişim yetkileri acentaya devredilmelidir. Murkoff şirketin tüm karşı dava iddialarının teslim edilmesini belirten bu belgelerin tarafınızdan veya herhangi bir sağ kalan akrabanız tarafından kabul edilmesini istiyoruz. Aksi takdirde MSG'nin yan kuruluşları da dahil hangi koşulda olursa olsun yaptığınız eylemler için sorumluluk üstleneceksiniz. Kapat. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacaksın dedi. Şu tapa basayım. Akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Tamam. Bura ne? Dur dur. Bakayım ben. Aşağı var. Aşağı kat var. Dur. Asansör çalışıyor mu? Aşağıdan mı gelecek? Lan! Yuh. Kapkaranlık. Kapkaranlık ya. Kan var. Girmem zaten ben buraya. Gir dese de girmem oyun. Kameralar çalışıyor mu? Çalışıyor. İyi. Zaten ışıkların yandığına göre onun da çalışması gerekiyor. Ne salakça olur yoksa. Ha, eliyle kırıyor salak ya. Burada ne var? Kan mı bu? Kan herhalde büyük bir ihtimal. Hadi. Aha kan. Buralarda ne var? Önemli bir şey olabilir. Bakayım. Aha pil. Al al. Kapı mı kapıyı bile kapattı. Suyumdan bir yudum alayım.
O kapı kapalı değildi, bir de tak diye bir ses geldi, kapı sesi. Haydi bismillah Allah. Kim kapattı bu kapıyı? İn mi var, cin mi var? Nasıl kapandı bu kapı kendi kendine? Burada ne var? Bir şey vardır belki. Şey yani. Film falan. Witness. Not mu verdi? Cehennemin dibine geldim sanırım. Kafa derimden cam parçaları çıkarıyorum. İki kaburgamda kırık var. Ucube bir dev tarafından az kalsın öldürülüyordum. Bir sanki. Ses ne lan? Ha, motor sesi dışarıdan. Kafasını peynir rendesiyle yontamaya çalışmış, peynir duvara fırlattı ve bayıldı. Uyandığımda yanımda biri vardı. Üzerine el yapımı rahip kıyafeti giymiş, yüzünde alkolik bir kemancı ifadesi olan bu adam onun havarisi olduğumu söyledi. Ona nedenini sormadım. Her tarafta kanla yazılmış kelimeler var. Tüm bunlar o rahip kılıklı adam mı yazmış gibi rahatsız edici bir his var içimde. Dur. Ha, tamam buraya. Sanırım bana yardım ediyor. Ne yardım etmesi adam? Sen kimsin dedi, bitti. Bir de salak saçma konuştu, bitti o kadar. Pil, insan kafası ve insan eli. Üf. Oraya gitmem ben. Oraya gitmem, adam var. Ama gideceğim. Buraya mı gireceğim? Aç aç aç. Camı falan kıramıyorsun. Tepik fırlat, bir şey yap. Bismillah aç. Korkuyorum. Bunu biz seçmedik. Neden bunun çeremesini çekmek zorundayız?
Why should we have to pay for it?
Neden ölmek zorundayız?
Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick.
Hastalandık diye Walker hepimizi öldürecek.
We're some people. We didn't choose this.
Bizler insanız. Hala bunu bir... Ne dedin lan sonuncusuna? Neyse boş ver. Aa, açılıyor kapı. Aynı yere çıktı. Oraya... Aa, çıkış. Çık işte. Çıkar. Ne güzel işte bak, çıkış yazıyor. Bunda bir... Aa, doküman. Hep doküman mı vereceksin? Sayın beyefendiler, tüm rapor beklemede Murkoff şirketin herhangi bir eylem yapması acilen beklenmektedir. Walrider projesinin aşırı yüksek değerlerdeki kar potansiyeli devam ediyor. 4 ölüm vakasındaki belirsizlik bir dava açılması için yeterli olmakla beraber kanıtların doğru şekilde yönlendirilmesi durumunda mağdur olacağımız kesin. Walrider projesi tehlikeli bir girişim olarak kalmaya devam ediyor. Eğer proje sürerse daha fazla can kaybı yaşanacağı kesindir. Elbette ailelerin ve devletin sabrı gün geçtikçe azalıyor ve yasal işlemlerin geçirilme ihtimalini yok denecek kadar azaltıyor. Morfojenik motor terapisi çalışma modeli hastalar arasında şiddeti arttırdı. Arttırdıysa niye bırakmıyorsun işte? Salak. Fakat olarak kontrolün elde bulundurulması ve kar marjının devamını sağlamak için yeterince etkili. Saygılarla Helen Granat, Murkoff adlı Tahfif Departmanı. Pil falan var mı?
Biri telefonu açık bırakmış. Önemli bir şey yokmuş burada. Koş koş. Ha kendimiz. Kamerayı bırakıp baksam. İyi bak, biraz detaylı yani. Takılma oraya. Niye böyle sisli gibi biraz gözüküyor oyun? Onu nasıl düzeltebileceğimi bana söyleyin eğer düzeltilebiliyorsa. Pil falan olabilir diye bir bakayım ben etrafa. Ha gene mi doküman? Zaten videonun yarısı dokümanla okumakla geçti. Terapi durumu morfojenik motor aktivitesi yaklaşık 2000 ppm ile düz seviyede 3 evre hormon programının ötesine geçmek için riskli. Teşhis spirometre hafif ve orta bronş birikimi tespit etti. MRI çıktıları hastanın rapor ettiği rüyalar ile tutarlı. Görüşme notları. Walrider gözetim altında görüşüldü. Akabinde kendine zarar verip yaraladı. Dev cüssesi nedeniyle daha riski veya güvenlik altına alınmalı. Sıkı. Tövbe. Niye bunu ı yapmadınız? Geniş ölçekli deri dökülmeleri morfojenik motor hücresel aktivitenin başarısız olduğuna sinyal veriyor. Alnındaki yarığın gerçeği görmek için bir yol açtığını iddia etmekte. Çocukluğumda tuatar kertenkelelerin parietal gözleri ile deneyim geçirmiş gibi görünüyor. Kendi eti hakkında kaygılandığını dile getirdi. Özellikle dudak ve burun çevresinde ilgilenecek hasta bakıcılar kendi kendine yaralama olasılığına dikkat etmeleri gerekir. Afganistan'da görev yaptığı sırada sürekli maruz kaldığı zihinsel travmalar M sürecinin geciktirecek gibi görünüyor. Baskın sapları terapi ile artmış askeri güvenlik protokolü abartılı manik duruma yol açmıştır. Kimyasal ve fiziksel sınırlamalar devam ettirilmesi şiddetle tavsiye edilir. Kimmiş bu? CLV Valkay. Tamam. Lan ne? Ha, QE yapınca böyle oluyor, iyi. Yaşıyor bu. Lan bu yaşıyor. Lan bunun gözü yok. Ay dudağı da yok. Allah. Korkuyorum ha bak. Ben bundan korkuyorum. Bir şey yapmasa bari. Vii, ne olmuş buna? Not mu? Bir grup adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Ha, yo bakmıyorlar. Ne bak, ha bakıyorlarmış.
Ne oldu ayağına bunun? Ay ay. Allah kahretsin. Nereye gitti o? Vallahi Allah kahretsin. Suyun kapağı gitti ah. Şimdi bana bir uğraş çıktı. En azından su bittiydi. İyi yönünü düşünecek olursak hadi. Aç kapıyı. Al şunu. Bu mu? Al. Kaydediliyor. İnsan bir telefona... Bu arada bunu niye düşünmemiş bunu oyunu yapan insan? Burada bir ton elektrik gidiyor. Elektrikçi yok mu bu oyunda? Yani elektrik faturası yok mu bu oyunda yani? Beleş mi? İlla buraya biri gelmesi gerekiyor yani elektrik faturasını vermek için ya da bir şekilde ödemesi gerekiyor. Ödemeyince de bunları kesmesi gerekiyor. Hadi gidelim. Bir şey yapmayın bakın, vallahi bozuşurum sizle. Kapa kapıyı, kapa kapa kapa. Gelirler arkamdan şimdi. Koş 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 koş. Allah senin belanı versin. Senin Allah belanı versin. Kalbime indirdin lan. Vay me vay vay diyorsun. Ne diyorsun? Canımı azalttın. Çuval gibi de attık adama. Oraya gideceğiz değil mi? Hadi gidelim. Kameradan dolayı öyle gözüküyor herhalde bak. Pek kaliteli çekmiyor bak. Böyle daha net gözüküyor evet. Hadi gidelim, pervane iyi. Aç. Aç aç aç. Aa, bunu mu? Hadi yapalım. Ha? Ha? Sen rahip? Allah belanı versin. Elektriği mi kestin? Ayvayı yedik. Ne oluyor? Ne oluyor? Aç kapıyı. Aç. Dolaba saklan saklan. O ne? <gasps> Kaç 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 kaç, saklan saklan. Vallahi saklan gelecek ha. Aç kamerayı. Kırıyor kapıyı. Ayı. Aha, not geldi. Omantaisi beni takip ediyor. Chris Walker adında bir hasta dosyası buldum. Eski askeri polismiş. Afganistan'da birkaç kez görev yapmış. Kim bilir kaç kişinin kanı vardır ellerinde, fakat hepsi bununla bitmiyor. Neyle bitiyor? Niye yazmadın devamını? Üf. Savaşmaya çalışma. Ne yapacak acaba bu adam bize? Korktum abi bir an benim dolap açtı diye.
Lan mal mısın? Dolabı niye açmadın bu dolabı? Iy, tipe bak. Meymenet yok suratında. Kafasına kurşun yemiş gibi tipi. Gidiyor. Ben nereye gideceğim şimdi? Görev ne? Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Aşağı mı ineceğim yani Bodrum? Şu aşağı vardı bir tane. Ora kilitli, nasıl gideceğim ben oraya? Gidelim. Kim? Gitti adam. Koş koş. Yok adam. Vallahi mı ineceğim aşağı? Abo! Yandık, ayvayı yedik o zaman. Vallahi yedik ha. Kaydediliyor diyor. Bir ben bakayım video. 23 dakika mı 27 dakika mı öyle bir şey olmuş. Şunu bir okuyalım. Aşağı kötü. Benim için kötü aşağı. Bodrum falan. Bir de terk edilmiş bir yerse de iyice kötü. Hadi okuyalım. Murkov programı siyah falan. Şunu okumuyor. Bunun dosya konu hipnotik deney ve araba. Tamam, bu önemli değil. Kısaltılmış içerik. Bir önceki gece bir Porsche parmak doğrultup uyuyacaksın denmesi metot yürürlüğe girdi. Bayan Jackson ve Pierce başka bir tetkik olmadan derhal derin bir hipnotik duruma girdi. Bayan Pierce daha önce herhangi bir silahtan korktuğunu ifade etmişti. Bayan Jackson'ı şu an derin bir hipnotik uykuda uyandırmak için her yöntemi kullanmakta özgür olduğu talimatı verildi ve başarıyla sonuçlandı. Yakındaki tabancayı alıp Bayan Jackson'a ateş etmeyi tenezzül etti. Ona öfkesini dışa vurmanın harika olacağı talimatı verildi. Böylece Jackson'ı uyandırmadan başarısız olursa hiç tereddüt etmeden öldürecekti. 2. Bayan Pierce Jackson'a ateş etmeyi boş havalı tabanca ve ardından derin uykuya geçmesi gereken talimatları yerine getirdi. Uygun talimatlar yapıldıktan sonra ikisi de uyandı ve olayları hatırlamadı. Tüm sekansın boyunca hafıza kaybı yaşadıklarını iddia ettiler. Operatörden emir almayı reddeden ayık durumda iken Bayan Pierce silahı tekrar eline almıştı. Olaylar kendisine anlatılınca yukarıdaki belirtilen sekansları mutlak surette inkar etti. Anladım. Videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten kaydedildi dedi şurayı geçince. İkinci bölümde ben devam ederim. Devam ederim yani büyük bir ihtimal. Güzelmiş oyun. Şu camdan falan attıydı bizi yukarı kattan. Şuraya bir yere ben bir video falan katacağım. Şuraya 3 tane video. Kartlara da 5 tane video katacağım. Oynatma listesi. Onlara da bakarsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma da abone olup bildirimleri açıp like atıp eleştiri de yapabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Dikkatli olun. Hadi gittim.